Tabii televizyonlarda gösterilen haritalar genellikle bölgelerin genel isimlerini ifade eder. Orada Asos veya Kandil diye geçiyor ama o bölge içerisinde kataloglanmış bir sürü farklı askeri hedef var. Dolayısıyla bir operasyonda bir hedefe etkide bulunulmuşken farklı bir operasyonda farklı bir hedef seçilmiş olabilir veya daha önce etkide bulunulmuş bir hedefin hasar kıymetlendirmesi neticesinde veya daha sonra elde edilen ilave bir istihbaratla tekrar vurulması da söz konusu olabilir. Belki bölgeler aynı gibi görünüyor ama burada tabii somut, spesifik hedeflenmiş bölgeler önemli. Bir de Asos'a da inmişler. Asos daha da derinlikte, Kandil'in de alt tarafında, güneyde. Dolayısıyla tüm Irak boyunca hem hudut hattındaki hem de Irak derinliklerindeki PKK hedefleri senkronize bir şekilde uçaklarımız tarafından, insansız hava araçlarımız tarafından uygun mühimmatla, hedefin niteliğine uygun mühimmatla etki altına alınmış. Şu an görünen manzara bu. Yani Metina'dan, Gara'dan başlayıp Asos'a kadar uzanan çok geniş bir alan söz konusu şu an.
Peki şimdi terör örgütünün bu eylemi, pazar günkü eylemi hangi amaçla yapmış olabileceğini de sormak istiyorum size. Çünkü baktığımızda herhangi bir aslında amaçladıkları o hedefe, o zarara belki ulaşamadılar. Sizce onlar adına nasıl bir sonuç ortaya çıktı? Niçin bu eylemi düzenleme gereği duydular aslında benzer sonuç alacaklarını bile bile?
Şimdi Buse Hanım, terör örgütleri var olduklarını ispat etmek zorundalar. Bunun da en kestirme yolu eylemler gerçekleştirmek ve daha sonra da bu eylemlerin propagandalarını yapmak. Eğer toplumu sindirmek, şiddet ortamı yaratarak korku salmak terör örgütlerinin genel olarak nihai üst amacıysa doğal olarak eylem yaptıkça bu amaç gerçekleşir. Öte yandan bence birkaç farklı yön daha buraya ilave etmek gerekiyor. Özellikle PKK öznelinde. Bunlardan birincisi PKK'nın aynı zamanda örgüt içi dinamiklere hitap etmesi gerekiyor. Şimdi şöyle bir resim çizeyim size. Irak kuzeyinde veya Suriye'de hareket serbestisi tamamen kısıtlanmış bir lider kadro var. Öte yandan eylemler istenen sonucu vermedi ve bizzat silahlı kuvvetlerin veya Milli İstihbarat Teşkilatı'nın veya polis ve jandarmanın yaptığı operasyonlarla büyük zayiatlar vermeye başlayan terör örgütü var. O takdirde örgütün bir kere psikolojisini düzeltmek lazım. Lider kadro çoğunlukla bu istikamette simgesel eylemlere yönelir. Üçüncü konu hiyerarşi sağlamaktır örgüt içerisinde. Şimdi örgütte herkes birbirine ajan gözüyle bakıyor. Örgütün başındakiler kendilerini tamamen izole etmiş halde ve sahada ne olduğundan haberdar değiller, ne olduğunu bilmiyorlar.
Öte yandan bir operasyonel faaliyet icra edildiğinde ölen kişi kimse ismen basın duyurusuyla ilan ediliyor. Yani örgütün toplumdan sakladığı isimler istihbarat teşkilatımız tarafından resmen ilan ediliyor. Şimdi bu büyük bir dağınıklık yaratır örgütte. Dolayısıyla bu tip sansasyonel eylemler aslında örgütün hiyerarşisini düzeltmek için bir şekilde icra edilir. Ve bir de orta dönemli amaca bakmak lazım Buse Hanım. Yerel seçimler yaklaşıyor ve her yerel seçimden önce PKK saldırı miktarlarını genellikle artırma yoluna gitti. Bunun nedeni de oy verecek vatandaşları ya sindirmek veya kendi gücünü, rüştünü ispat etmek suretiyle sandıklara etki etmek. Bence şu an için PKK'nın bu son eylemden itibaren stratejisinin orta vadede bu yerel seçimlerde özellikle yasal uzantısı olan örgütlenme, siyasi örgütlenmelerin daha fazla oy almasını sağlamak olduğunu düşünüyorum.
Şimdi terör örgütünün amacını bu şekilde sıraladınız. Peki Türkiye'nin nihai amacı ne? Özellikle bir sınır ötesine kara operasyonu gibi daha kapsamlı operasyonlar bekliyor musunuz?
Herhangi bir devlet, sadece Türkiye değil, üç farklı istikamette terörle mücadelesini veya savunmasını deruhte edebilir. Bunlardan bir tanesi bir pasif savunma stratejisidir. Yani siz sadece güvenlik tedbirleri alırsınız ve terörist örgütün, tehdidin saldırılarına mukabelede bulunmaya çalışırsınız. İkincisi aktif savunmadır. Aynı zamanda önleyici tedbirler alırsınız ve aktif bir şekilde gerektiğinde örgüte kimi zaman darbe vurursunuz. Ve son olarak agresifliktir bu. Tabii bu benim fikrim değil. Bu literatürde geçen bir tanımlama. Agresiflikte örgütün ne yaptığına bakmaksızın kendi ajandanız istikametinde uygun yerde ve zamanda terör örgütüne saldırırsınız. Onların komutasına, lojistik sistemine, istihbarat sistemine etkide bulunursunuz. Türkiye uzun bir süreden bu yana agresif çizgide, yani terör örgütünün kaynağını kurutma parolasıyla hareket ediyor. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanı miting meydanlarında kaynak kelimesini çok fazla kullanmış oldu. Türkiye'nin bence burada asli amacı bir taraftan terör örgütünün toparlanmasını engelleyecek şekilde operasyonel faaliyetlerini icra etmek, bir taraftan da bu süreç uzadıkça örgütün artık o direnç noktasının kırılması ve bir dönüm noktasına itilmesi. Çünkü sürekli terörle mücadele, teröristle mücadele operasyonları icra ederek ki yıllardır yapıyoruz bunu, bu süreci uzatmak yıpratır. Yani ekonomiyi yıpratır, insanlarımızı yıpratır. Teröristle mücadelede bu yoğunluk arttıkça terör örgütünün artık direncini kırmak bence Türkiye'nin amacı ve sanki bu biraz daha da artacak gibi görünüyor önümüzdeki günlerde.
Şimdi bu